Şeyi çekme.
Çekmeyeceğim. Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. AYDEDE ELEKTRİKTE lamba lambası aldık gençler. Çok güzel süs lamba aldım. Kızım açıyor gençler. Kanalımıza hoş geldiniz. O paketini o açıyor gençler. E biz açmıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bakalım içinde ne çıkacak görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, içerisinde kutu açılış çıktı gençler, görüyorsunuz. Bunu da alayım görmüş olduğunuz gibi. Ee, şu kutuyu üstünden açtığımız zamanlarda gelen lava lambası gözükecektir. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, şurada elektrik elektrik şeyleri görmüş olduğunuz gibi ampulün takmamışlar. Ampulleri gözükür inşallah. Ampullerini de genellikle çünkü biz takacağız genellikle.
Sen bunu çek bunu.
Evet arkadaşlar, bunun suyu gençler. Suyu göründü. Görüyorsun. Suyunu görüyor. Evet, suyunu takacağız. Bir şey soracağım. Ampul çıkmamış.
İçinde zaten, içinde.
Ampul ampulü takmamışlar.
Hayır, içinde zaten takacağız şimdi. Sen bunu fişe tak.
İşte arkadaşlar bugün şimdi sakın evlenmesin ama.
Tak fişi. Yok.
Yok, evlenmesin. Arkadaşlar fişe takacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Şarlomade. Ampul yok yani. O durumda da çalışmaz ya. Bak ben sana dedim. Ampul olmazsa çalışmaz.
Var var.
Ben sana ne demiştim abla? Ampul olmadan çalışmaz dedim sana. Yani ampul gerekiyor. Ampul lazım demiştim. Normalde gire onun içinde. Olabilir yani.
Dur bakalım. Şunu çıkaralım.
Ya şimdi ya ampul yok diyorum.
Tekrar deneyelim. Aa, evet.
Ben sana dedim ya ampul yok diye. Ampulsüz nasıl çalışsın? Evet arkadaşlar, iki yüz yirmi voltluk çalışıyor.
Yok, böyle değil.
Yapma yapma yapma.
Tamam dur, deniyorum işte.
Yapma sakın, buraya dökülür. Elektrik çarpar, söyleyeyim sana.
Yok yok. Evet, ampulü yokmuş Emir.
Yani ampul yok muymuş ya?
Aa, varmış. Burada.
Aa varmış. Arkadaşlar ampulü takacağız. Ampulü de. Arkadaşlar lambayı uzun sürede çalıştıramayacağız. Çok ısınıyormuş. Acayip ısınıyormuş. iki saat dakikada Koçtaş'a gideceğiz bugün. Bir tane oradan zaman saati saat ayarlayacakmış. Ondan sonra iki saat çalışmak istiyorsa iki saat çalışacak gençler.
Hı.
Evet arkadaşlar, lamba çalıştı. Şimdi üstüne e, camı koyacak. Camı koyduğun zamanlarda ısınmaya başlayacak direkt.
Bak dokunmayınız yazıyor burada. Tamam mı?
Evet, dokunmayın yazıyor.
Nasıl yapıyoruz bunu? Ha, bak böyle kısık da yapabiliyorsun. Böyle açabiliyorsun. Burada.
Şaleli, şaleli.
Bekleyelim bakalım.
Arkadaşlar lambayı dokunmayacağız. Söyleyeyim sana gençler. Ya bir şey soracağım abla. Neyin için kısabiliyorsun o lambayı?
İşte daha az ışık versin diye. Böyle açıyorsun buradan. Bunu
Arkadaşlar çok şaleli lamba var ya ya. Bakalım belki. Şimdi deneyeceğiz. Bakalım çalışacak mı? Böyle. beş dakika beklemek gerekiyor gençler. Perdeleri kapat. Bir tanesini perdeleri kapat. Karanlıkta iyi görünür. Evet arkadaşlar, AYDEDE elektriğe güzel bir süsü lamba aldık baya. Ellerimize sağlık. İyi ki de Emir Öngören almışız. Evet arkadaşlar, ısındığı zamanlarda şu arkadaşlar şuradaki su genel hareket etmeye başlayacak. Abla uzun sürer genellikle. Ben gene bunun fişini çekeyim istiyorsan ben bunu kurumunu yapacağım genel. Şunu kurumunu yapabilir miyim fazla bunun ama?
nereye kurulum yapacağım?
Bilgisayarın şuraya koyacağım ama. Şuraya da yakışır ya. Çekeyim fişi.
Tamam.
Tamam. Güzel yani lamba var ya, güzel de güzel. Şöyle.
Evet, çok güzel. Güle güle kullan.
Teşekkürler. Arkadaşlar lambayı ben şuraya koyacağım. Böyle ee, bilgisayar var ya, bilgisayar. Şurada iki tane, bir tane bilgisayar var. Lambayı ben koyabilirim fazla. Şöyle. Endorantların alma, almasan da ben onu ayarlayacağım şu şöyle.
Ayarı sevgiler. Videoyu durdurma, durdurma.
Durdurmuyorum, seni çekiyorum. Sen koy, ben seni çekiyorum.
Evet arkadaşlar, lambayı şuraya koyacağız. Kızım şimdi kaydın arkasında. En fazla laptopunu oraya koyacağım.
Düşmesin ama.
Yok düşmez. Neye düşecek Allah aşkına? Arkadaşlar kabloları ayarlayacağım. Kablo buraya girecek. Evet, şuraya sokacağım, girecek. Evet arkadaşlar, kalemlik kutusu, bir de lambam. Hmm. Şimdi bunu önce fişe takacağız. Enerji iki yüz yirmi volt verdikten andan biraz beklemek lazım ısınmasını. Beklemeden lamba yoksa ısınmıyormuş. Yoksa çünkü iyi ki buraya sığdırdık. Bilgisayara giren de H D M I kablosu da var. İyi ki de şey de varmış. Şuradan kabloları gizleyeceğiz. Çünkü kablo çok çok dağ, dağ, dağıtıyormuş. Biraz geri kaydırayım lambayı gençler. Bayağı iyi görünür. Yani çok bekleyemeyiz. Biraz ısınırsa bile o yüzden video çekeceğim. Şimdi gençler bugün ampulü iyi ki de çıkarmışlar bayağı gençler. Şuradan kanal şunların da ee, sakın kaydı durdurma. Daha anlatıyorum olaylarını. Daha anlatıyorum. Arkadaşlar şimdi bunları iki yüz yirmi volt kablolarını da alttan geçireceğiz. Ondan e, e, evet arkadaşlar, dikkatli olmamız gerekiyor. Dokunmayın diyor yazıyorlarmış. Ellemeyin diyorlar. O yüzden laptopu kaydına kaydına. Elleme. Laptopu elleme. Elleme. Bir dakika. Oğlum ne yaptın laptopu ya? Ben böyle düzenli şekli koymasını isteyecektim. Arkadaşlar kanalı da kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bugün lambanın kurulumunu yaptık. Şöyle yarım saat dakikada sonra lamba ısınmaya başlayacakmış. Onu da söyleyeyim yani. Ee, Yani görmüş olduğunuz gibi lambayı siz eve aldığımız zamanlarda sakın gece yatarken, e, gece yatarken bunu sakın çalıştırmayın. Çünkü zararı veriyor. Çünkü hakikaten çünkü dokunmayın, ellemeyin diyor. Çünkü gece yatarken sakın iş yapmayın, tehlikeli iş yapmayın, çalıştırmayın. Ama kızım çünkü daha konuşmuyor. Çünkü o kızım daha çünkü göründüğü gibi kaydı arkasında arkadaşlar. Yani bunu iyi çalışmalar, hoşça kalın. Ee, evet arkadaşlar, kızımızın videolarını en sonunda AYDEDE Elektrik yazarsan çok mutlu olmuş olacaksınız. Çok sevineceğim. Kendinize bakın. Sakın kaydı durdurma, ben bir şey soracağım takipçileri.
Tamam.
Arkadaşlar bu lambanın özelliklerini e, lava lala çok gece yatarken bunların da açık bırakmıyoruz. E, zarar veriyormuş. Zarar verir. Lamba yoksa ısınıyor, patlıyormuş. Çünkü sakın bak böyle deneme yapmayın ha. Böyle ilk defa böyle lamba aldık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videonun beğenmeyin, tuşuna basmayı unutmayın, kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Kızım da beğeni e, elinde atmış bulunmakta. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.